Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok severek oynadığım Merge Dragons, Dragons olmadı ya. Merge Dragons böyle bir yamuk dedim ama.
Bir daha de.
Merge Dragons. Dragon. Kalesinin ejderhaları.
Çorumlu ejderhalar gibi oldu ama.
<laughs> Bir açalım bakalım. Grime Games. Ben niye konuşamıyorum ya? Saat 2 ve oldu, belki ondandır ama.
Bebek uyuttun.
Anca işte yıka, pakla, yedir.
Ejderha nefesi yakılıyor.
İşte oyun açılırken böyle garip garip şeyler.
Bu merkezi doğalgaz sistemi var mı acaba?
<laughs> Kömür, kömürlü bunlar.
Ejderhalar.
Ha.
Eski ejderha demek.
Evet. Şimdi bu oyunda önce bir kampımız var. Kampta bayağı benim kampım dolu.
Kamp ateşi yakmıyorlar herhalde.
Yok, kamp ateşi yanmıyor da şurada böyle bir ateşler var.
Orada çalışan iki tane emekçi ejderha kardeşimiz var muhtemelen kutuların altında. Oradan yukarı doğru <sighs> yaparak.
Üflüyorlar. Evet. Hazinemizi aldık. Neyse oyunu anlatayım ya önce. Anlatayım mı? Ya da direkt alayım mı oyunu?
Bence anlatsan hatta böyle ilk sıfırdan başlasaydın.
Sıfırdan mı başlayayım?
Ama o zaman böyle uçan güzel ejderhalarımız olmaz herhalde bu kadar çok.
Yo, olur. Niye olmasın?
Şu turuncu Madame Coco galiba.
Bu Süper Dragon.
Viral reklam vermişler.
Bunun adı Mutlu Diva Ejderha. Tanrı. Bak bu da at.
O da ejderhaların divası mı?
Bu da Sensei.
Sensei.
At ejderhası.
Oyunu anlatabilirsin. Şöyle biraz ekranı, haritayı bize göster.
Şimdi şöyle bir haritamız var. Basit bir haritamız. Burada tabii her oyunda olduğu gibi temel yapmamız gereken şey altın toplamak, gümüş toplamak, sonra onlarla daha çok ejderha almak, topladığımız daha çok ejderhalarla daha çok altın toplamak ve daha çok gümüş toplamak. Oyun hem kamp hem de burada bir dünya haritamız oluyor. Dünya haritasından oluşuyor.
Şimdi sen acımasızca ejderhaları çalıştırıp onların üzerinden kazandığın parayla tekrar yeni ejderha alıp döngüyü mü devam ettiriyorsun?
Evet, tamamen kapitalistim.
Ve bu oyunun eğlenceli bir tarafı var.
Evet.
Bebek ejderhaları satın alıp büyütüp
Evet.
yaşlanana kadar onları uçurup sağa sola ateş atmalarını sağlıyorsun.
Ateş atmıyorlar ya, çok komik, dur. İşte böyle oyunlar var, ara oyunlar var.
Bu ejderhalarla zaten anca o küçük ejderhaya gelebilir misin tekrar?
Küçük ejderhaya mı? Gelelim. Geldim.
Onunla anca sigara yakarsın zaten muhtemelen.
Orada. Yo, bunlar ateş de atıyorlar ya. Ateş de atıyorlar, evet.
Evet, bu oyunda ne yapıyorsun? Ya ben bayağıdır bunu görüyorum. Zaten bu oyunu nasıl buldun bilmiyorum. Türkiye'de muhtemelen senden başka oynayan kimse yok.
Vardır ya.
Büyük ihtimal son 6 yıl içinde App Store'dan download yapan da tek kişi sensin. Hindistan'da falan küçük bir apartman dairesinde büyük ihtimal 3-4 kişi kutladı yani seni indirdiğin zaman.
Böyle. <laughs> Böyle böyle ezildim, ezildim.
Yani keşke böyle reklam alabileceğimiz oyunlar falan olsa. Yani bunun sahibi belki oyuna böyle üyeliğini falan kendi bile silmiş olabilir.
Olabilir.
Nasıl buluyorsun? Mesela bu oyunu nasıl buldun?
<clears throat> Bu oyunu nasıl buldum? App Store'a girdim.
Mesela ejderha mı yazdın ya da ateş atan canlılar falan mı yazdın?
Yo, hiçbir şey yazmadım. Ben böyle genelde saçma oyunlar oynadığım için böyle saçma oyunlar bana öneriliyor.
Ama işte normalde önermemesi lazım. Seninle ilgili bir problem olabilir.
Ya işte oyun tercihlerimden sebep ben <laughs>
Bebek ejderhalar, <laughs> çalışan bebek ejderhalar. Daha önce neler oynadın acaba?
işte Gold Miner,
Bunları ilerleyen
Texas Hold'em Poker.
<laughs> bölümlerde geleceğiz.
<laughs> Şimdi bu oyunda önemli olan 5 tane birleştirmek. 5 tane birleştirdiğinizde hop 2 tane veriyor. Bir üst seviyenin. Bu mesela bir taş tuğla ama bu 5 taş tuğla. Açtığım zaman 3 tane 5 taş tuğla birleştirirsem bana bir tane taş tuğla yığını veriyor. Aslında bu senin hiç anlamadığın triple town var ya.
Ben şu anda da anlamıyorum. Yani bunun neresi oyun? Hani iki taşı birbirinin üstüne çekip bırakıp üç taş olunca sevinip sonra o iki tane üç taşı çekip dört taş olunca sevinmek.
<laughs> İşte burada birleştirince çoğalıyor. Diyor ki azdan az çoktan çok gider. Para parayı çeker.
Haritam büyüyor mu mesela?
Haritam büyümüyor.
Ejderhaların büyüyor mu?
Ya haritam nasıl büyüyor? Şimdi burada sisli bölgeler var.
Ya da hep aynı ejderhalar mı? Mesela şu yeşil olan işte 6 gündür o yeşil olan var ve duygusal bir bağ kuruyor musun bir yerden sonra?
Evet. Hayır. Duygusal bağ kullanmıyorum. Kurmuyorum. Duygusal bağ kurmuyorum kesinlikle.
Bahsetmesi bile çok zor ya.
<laughs> Bunları tamamen çalıştırıyorum. Bunlar işçi çünkü. Bunların çalışması gerekiyor.
Bitiyor mu oyun? Yani oyunun bir level'ı var mı? Bir yerden sonra başka bir yere mi atlıyorsun?
Ya şöyle bir yerden sonra sıkıyor.
Mesela siyah ejderhalar mı geliyor da karanlık tarafa mı geçiyorsun?
İşte yok, öyle bir şey olmuyor, öyle bir şey olmuyor. Bak burada bu benim neymiş? Çim ejderhalardan soylu cam ejderhaymış. Bunu anlamadım aslında.
Kendisi önemli bir aileden gelir.
İşte bunların ejderhaların da seviyesi var. 3 tane yumurtayı birleştirdiğinde bir tane cam ejderha yavrusu. 3 tane cam ejderha yavrusunu birleştirdiğinde bir tane cam ejderha çocuğu alıyorsun falan filan. Bunları böyle üçe üçer birleştire birleştire buraya geliyorsun.
Bunu bence oyunu yemek tarifi ararken bulmuş olabilirsin.
Bu benim... <laughs>
Hani işte 3 yumurtayla yapılabilecek tatlılar falan diye aratıp.
Ay ay ay, çok şekersin. Şimdi şurada benim Açamadığım seviyeler var. Dur, keskinde açtığım. Şimdi bir yerden sonra, keskin değil benekli'deydi. Bir yerden sonra, hani 5. seviyeden sonra 5 tane 5 tane 5. seviye birleştirdiğin zaman yok, sana tekrar bir yumurta veriyor.
Olimpiyat ateşi yanıyor.
Yani yumurta sepeti veriyor. O sepetten çıkan yumurtaları tekrar birleştirdiğin zaman
Evet. Bir sonraki bölümde umarım yemek sepetinden reklam alırız.
<laughs> sana 7. seviye bebek ejderha gibi ama bebek olmayan ejderhalar veriyor.
Titan yazıyor çünkü adı üstünde. Psikopatın önde gideni. Ejderhalar altın mı çıkartıyor topraktan? Yani oyunun temel mantığı o mu?
Ejderhalar altını farklı yerlerden çıkartıyor. Mesela benim meyve ağaçlarım var. Bu meyve ağaçlarımdan evet,
Ejderhayla muz yetiştiriyorsun. Muz yetiştiriciliğinde Ejderha Ekolü adı altında bir yayınınız da var zaten geçen sene. Hakemli dergilerde yayınlanmıştı.
latife ediyorsunuz.
Kıymetli izleyicilerimiz eğer Google'da gerekli keywordleri yazarlarsa buna erişebilirler.
Şimdi bir de Burçak tabii bunları bozduğu için düzensiz köyüm. Epey düzensiz.
Burçak senin oyununa sen yokken açıp annemin oyunu çok güzel deyip ejderhaları oradan oraya itiyor.
Farkındayım. Açmaması gereken şeyleri de açıyor sanırım. Bir de benim böyle şeylerim var, evlerim var. Neymiş? Para depolarım var. Bu para depoları da bana belli sürelerde para veriyor.
Biz modern dünyada ona banka diyoruz ve faizli bank para yatırmak diyoruz.
Yani faiz işletiyoruz. <laughs> Evet. Taş depom var. Bunlara da basınca taş veriyor. Şimdi ekran çok kalabalık olduğu için Allah bilir nereye gitti.
Peki
Bir de benim böyle sandıklarım var. Bu sandıkları açamıyorum. Neden? Çünkü çok pahalılar. Bunu açabilmek için 45 geme ihtiyacım var. Gem de parayla satın alınan bir şey.
evet, buradan o zaman sevgili olmayan takipçilerimize sesleniyoruz. Bize para verirseniz bu sandığı açarız.
<laughs> Genelde öyle bir şey yapmıyorum.
Muhtemelen içinden ejderha yumurtası çıkar. Başka bir şey çıkmaz.
Açmıyorum, satıyorum.
Ama yine de çok heyecanlı değil mi acaba? Sadece ejderhalardan oluşan bir oyunda bir sandıktan ne çıkacak?
<laughs> Açmıyorum, satıyorum. Ve 40 tane para geldi bana. Bunu satıyorum, 20 tane.
Sonra onlarla tekrar sandık alıp tekrar satıyorsun. Böylelikle
Evet, evet.
evet, bir iktisatçı oyunu gerçekten benim için çok zor anlaması.
Oyunun aslında çok fazla, çok farklı dinamikleri var.
Çünkü mesela şu unicorn'a benzeyen ejderhayı izliyorum.
O unicorn değil ya, bildiğin at.
Kafasına göre uçuyor sürekli oradan oraya. Neden?
Bak işte onlar hasat ediyorlar.
Ama
Bak bunu da atıyorum. Bir de böyle sezonluk oyunlar oluyor. Benim en kıymetlilerim sezonluk oyunlardan kazandıklarım. Şu senin Madame Coco dediğin mesela, onu sezonluk oyundan kazandım. Neredesin sen?
o zaman bir soru soracağım. Bu oyunlarda en çok merak ettiğim şeylerden biri.
Efendim.
Başkalarıyla savaşıyor musun?
Hayır.
Yani mesela benim 8 tane ejderham var.
Hayır, tamamen
Senin 8 ejderhanla bunları bir yerde koysak karşılıklı birbirlerine ateş atsalar mesela.
benimkiler alır. Benimkiler alır. Kesinlikle benimkiler alır ama.
Yani şu turuncu ejderhayı zaten savaştırabileceğini çok zannetmiyorum açıkçası. O anca limonata içer, pandemiden etkilenmemiş ve tatile gitmiş.
Ya işte o elinde <laughs> kadehiyle
Ejderha olsan tatile nereye giderdin?
Bodrum'da şezlong kiralıyormuş o ejderha.
Bodrum'a gitmezdin herhalde.
Ne bileyim, Everest'in tepesine falan çıkardın.
İzlanda falan olabilir. Daha böyle soğuk hani.
Ne yapacaksın İzlanda'da ya? Everest'in tepesi.
Soğuk.
Everest'in tepesi sıcak mı sanki?
Sürekli dağdasın zaten. Neden Everest tepesine çıkıyorsun? Ejderha dediğin şey dağda sinsi sinsi karanlık kuyularda yaşar.
İşte orada böyle krater gölleri var. Bakir topraklar gidiyor orada. Çimiyor krater gölünde <laughs> falan.
Yani bu zaten hayatı boyunca yalnız yaşayan bir hayvan. Neden kalabalık bir yere gider?
İzlanda mı kalabalık bir yer?
Yani ejderha olarak düşünürsen evet, soğuk ve kalabalık.
<laughs> İzlanda'nın o spor yok, milli takım çıkartma şeysi miydi?
Evet.
11 kişi kalıyor falan hani.
Aynen. Tüm nüfustan her mesleği çıkartınca geriye 20 kişilik bir A takım kadrosu kalıyor.
Yok yani.
Peki sen ejderhaların nasıl ateş çıkardığı hakkındaki eski Çin kitaplarında yer alan bir anlatıyı daha önce duymuş muydun?
Hayır.
Baba şu der ki, bu milattan önce 4000'li yıllarda yaşamış bir Çin filozofu. Ejderhaların karnında özel bir asit birikir. Tükürük bezleri de işte kocaman olduğu için kocaman tükürebiliyorlar. Ve o asiti ağızdan dışarı atarken tükürükle birlikte atar ve havada ateşe dönüşür. Aslında ejderha fantastik bir canlı değil. Olsa olsa bilim kurgudur. Tabi bunu o demiyor. O zaman bilim kurgu kelimesi daha icat edilmemiş. Bilim yok çünkü. Ama öngörmüş, orayı boş bırakmış böyle yazarken. Olsa olsa demiş.
3 nokta koymuş.
3 nokta koymamış. Çin alfabesinde öyle değil olaylar. Hani bilmiyor olabilirsiniz. Benim kadar genel kültürün olmayabilir ama böyle Çin alfabesinde oraya bir boşluk bırakmış böyle. Merak edenler ilgili kitaba gidip ejderhaların bilimsel açıklamasıyla gözlüklerimden herhalde.
Murat Menteş gibi oldu. Kadim Çin'den kadim öğretiler falan. Olmayan öğretiler.
Evet, bir şeyin başına kadim deyince zaten gidiyor.
Olmayan efsaneler.
Kadim Çin'den kadim öyle.
<laughs>
Bu yeni bölümümüzde kadim bir oyunla size merhaba diyeceğiz.
Şey demen, arkaik demen gerekiyordu.
Arkaik. Bu küfür gibi ya.
Neyse ben oyunumu anlatayım.
Ne haber lan arkaik?
Benim canım mesela bu var, bu kocaman. Bunun böyle çok şey yapmasını beklersin değil mi? Ama bildiğin tırt. Hiçbir şey yapmıyor. 2 tane ev yapıyor, sonra yoruldum ben diyor, gidiyor.
Bence ilk bölümümüz için Yeterli bir süreye eriştik. Sayın oyun anası.
Keseriz ya. Keseriz ya.
Kesmeyelim. Bu dakikalar iyi dakikalar böyle. 12, 13, 15.
Ama oyunu anlatmadım.
Oyunu anlattın. Oyunda anlatacak bir şey yok. Uçan ejderhalar var. 3 tane altını üst üste koyunca 4 altın oluyor. Sonra bir sandık alıyorsun.
4 olmuyor, 5 oluyor.
O sandığı satıyorsun. Yani oyunda şimdi mesela ben YouTube'a girdim. İşte mobil oyun arıyorum ve senin kanalına geldim. Aa, oyun anası dedim. Ne kadar güzel bir tasarımı var. Bu logoyu acaba kim yapmış falan diye motivasyonla girdim. Ve bu videoyu açtım. Bu oyunda action nerede?
Action mı? Bak böyle hop.
Aa, gerçekten inanılmaz.
Çok güzel efektleri falan.
Yani en son seksek oynayan bir insanın heyecanlanabileceği bir efekt bu.
Bak. Bir de bak hazır süreden yiyoruz. Böyle çift tıklayınca ejderhalar koşa koşa gidiyor oraya.
Şey mi var o hani olay var burada, arkadaşlarınızı toplayın gelin.
Onu hasat ediyorlar. <laughs> Evet. Olay var diye çağırıyorsun, geliyorlar. Bu yani hani oyun boş bir <laughs> oyunmuş.
Evet. Ben 6 aydır bunu anlatmaya çalışıyordum sana 10 dakikada.
Ama <laughs>
İşte internet gerçekten gerekli bir şey.
niye ya, ben eğleniyorum ama burada.
Ben hiç eğlenemiyorum çünkü 12 dakikadır izliyorum şu an ve
Ama ben 12 dakikadır oynamıyorum. Ya sürekli oyunda yeni şeyler keşfediyorsun ve yeni şeyleri birleştirip daha daha yeni şeyler bulman gerekiyor.
yani anlattığına göre bir şeyleri birleştiriyorsun. En sonunda tekrar yumurtaya dönüyor. O yumurtadan bir şeyler çıkıyor.
<laughs>
Onları tekrar birleştiriyorsun. Tekrar yumurtaya dönüyor. Burada yeni bir şey dediğim mesela farklı renk yumurtalar mı acaba? Ya da
Bak ejderhalarımı göstereyim. Bir sürü ejderham var.
en sevdiğin ejderhanı bize göster ve kapatalım programı.
En sevdiğim ejderhamı. Şurada bir tane çok güzel vardı. Nerede? Havalı. Bu. Baykuşa benziyor.
Evet, o zaman bir sonraki bölümde en sevdiğin ejderhanı bir takipçimize hediye edelim.
Nasıl hediye edeceğiz?
Etmeyeceğiz.
<laughs> Ama edelim dedi.
Niyetlenelim. Hani eğer ejderhalar falan gelecek olursa yeni dünyaya, yeni normalde belki ejderhalar çıkar. Biz niyetimizi temiz tutalım biraz.
Ama o baykuş.
Yani tabii oyunu yapanlar çok düşünmüş. Acaba ejderhaya ne benzer, uçabilen hayvan falan, gözü büyük olsun.
<laughs> Oyuncak ejderha falan da var.
Bunların hepsi zaten 3 yaş altı için ejderhalar. Yani içinde şiddet içeren hiçbir şey yok bu oyunda.
Evet. Çocuklar da oynayabilir. <laughs> Anlayabilirlerse tabii ki. Ya Burçak anlamıyor ama bence 6-7 yaşında bir çocuk Roblox öyle bir şeyler var ya. Şimdi linç yiyeceğim ama o tip şeyler oynayacağına bunu oynayabilir yani.
Vinç mi? Vinç mi yiyeceksin? Vinç mi yiyeceksin?
Linç yiyeceğim.
Vinç.
Linç.
Vinç dedin.
Linç dedi.
Ses kaydı var.
<laughs> Linç dediğimi kanıtlarsa.
İstifa ederim. Bak böyle işte. Ha, bir şey diyecektim bak kaynattın arada. Ejderhaların adları ve yumurtaların adları tamamen birbirinden bağımsız. Mesela bu kaya ejderha yumurtası ama taş diye geçiyor.
Evet.
Ya da bu cam ejderhalar ama bu yeşil geçiyor.
Bu muhtemelen bir çeviri hatası.
Yok, çim camdı.
Yani bu oyunu muhtemelen bir çevirmene çevirtmemişler. Google Translate'te çevirtmişler. Çünkü büyük ihtimal oyunu yazan 3 kişilik bir üniversitede arkadaş grubu.
Ya mesela bu keskin diye geçiyor ama akıllı ejderha.
İşte keskin akıllı böyle
Öyle bir ha. Böyle yani bir şey yok yani, çok bir aksiyonu yokmuş. Ama şu güzelliği var, 15 dakika kafam boşalsın. Gelsin taşlar birleşsin.
diyenler için tavsiye ediyoruz. Hemen hemen her telefonda çalışır herhalde. Şu an kullandığın cihaz iPad2 Retina ekran.
Çalışır, çalışır. Ya benim çöpümde,
8 yıllık bir cihaz.
benim şu LG çöp.
Senin LG'nin artık ürettiğini bile hatırlamadığı bir telefonda çalışıyordu.
Onda da çalışıyordu. Senin Asus'ta da çalışıyordu.
Tavsiye ediyor muyuz mesela? 5 üzerinden kaç veriyorsun?
5 üzerinden 4.
Ama 2 4'ü yan yana koyarsan 5 olur.
<laughs> Kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanılmaz eğlenceli ve sıkıcı bir oyun.
O zaman bir sonraki bölümde ben çok sıkıldım, kapatalım zaten.
Sıkıyor zaten. Tamam, hadi görüşürüz. Bye bye.
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben neden buradayım bilmiyorum.
Merhaba oyun anası demedin ama ya.
Onu sen demen gerekiyor. O zaman şimdi diyelim.
Hayır, sen bana demen gerekiyordu.
Merhaba oyun anası.
Merhaba. Oynatmadım. Oynadım.